Bu parçada sisal bitkisi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Yine soru kökünle ilgili olarak bölümünü gördüğüm için şıklara flash bakış sistemini uyguluyorum ve şıklarda neler yazdığı ile ilgili fikir edindikten sonra paragrafa yöneliyorum sevgili arkadaşlar. Nasıl ortamlarda bulunduğuna, bünyesinde neyi barındırdığına, verimli topraklarda daha fazla üretildiğine, lif yapısının oluşmasında nelerin etkili olduğuna, kendisinden elde edilen maddeden hangi alanda yararlanıldığına. Amerika'da yaşayan sisal adındaki bitkinin hikayesini duydunuz mu? Bu bitki verimsiz toprakta, soğuk rüzgar ve aşırı sıcaklarda yetişmeye çalışan bir bitki. Verimsiz toprakta, soğuk rüzgar ve aşırı sıcaklarda yetişmeye çalışan diyerek nasıl ortamlarda bulunduğuna dair bir bilgi veriyor. A şıkkının elendiğini görüyoruz. Bu bitkinin içinde elyaf bulunmaktadır diyerek bünyesinde neyi barındırdığına ve elyaf dokumada kullanılır ve çok değerlidir diyerek de kendisinden elde edilen maddeden hangi alanda yararlanıldığına dair bilgilerin aktarıldığını görüyoruz. Amerika'da bilim insanları daha fazla elyaf alabilmek için daha verimli topraklarda yetiştiriyorlar sisalı. Bitki büyüyor ama ne görsünler, yaprakları diğerlerinden büyük ama elyaftan eser yok. Yaptıkları araştırmalarda anlıyorlar ki kötü toprakta aşırı güneşle ve rüzgarla mücadelesi onun lifli yapısını meydana getiriyormuş. Kötü toprakta aşırı güneşle ve rüzgarla mücadelesi onun lifli yapısını meydana getiriyormuş cümlesinden de söz grubundan da lif yapısının oluşmasında nelerin etkili olduğuna dair bilgi sahibi olabildiğimizi görüyoruz. Yani bitkinin çektiği bu kadar zorluk onun içindeki cevheri ortaya çıkarıyormuş derken de Ceyhan şıkkında bulunan verimli topraklarda daha fazla üretildiğine dair bir bilgi alamadığımız için doğru cevabın Ceyhan geldiğini görüyoruz sevgili arkadaşlar.